Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. RM ve J-Hope geçen günlerde beraber Seul'de gerçekleşen bir sanat fuarı etkinliğine katıldılar. Etkinlikten gelen fotoğraflarda özellikle kadınların RM ve J-Hope'la fotoğraf çekinmek istedikleri görüldü. RM altın gününe katılmış gibi sağında solunda birçok hoş Koreli hanımla şu fotoğrafı çektirdi. Hanımlarımızdan biri RM'in koluna girerken Namjoon'un da vücut dilinden biraz çekindiği de anlaşılıyordu. Hatta bir tanesi RM'i o kadar beğenmiş ki bu fotoğrafını şu sözlerle paylaştı: "İleride kızım umarım RM gibi bir adamla evlenir." Vallahi RM şu an kadınların gözde damat adayı konumunda. Tabi nasıl olmasın, boy pos yanında, zeka ve para da onda. Diğer taraftan RM yeni şarkısı yayınlandıktan sonra Japonya'ya uçtuğu görüldü. Acaba şarkının promosyonu mu için derken Japonya'da gerçekleşen yeni erkek grubunun final turunu izlemek için olduğu anlaşıldı. Big Hit amcayla yan yana finalleri izleyen RM'i sunucu olağanüstü misafir, global süperstar olarak tanıttı. O anlarda RM'in utanması, Big Hit amcanın da gururla RM'i alkışlaması çok minnoştu. Gözde damat adayımız RM, Big Hit amcanın da gözdesi. Bence adım adım onu ilerideki Big Hit müziğin CEO'su olarak yetiştiriyor. Sizlerin de konulara dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. BTS'le kalın. Hoşçakalın jelibonlar.